Biz kötü çocuklarız oğlum, amına koyayım, biz kötü çocuğuz.
dört yirmi bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. S U V para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum, hayaletim görene. Oynamak istiyormuş sırtık benimle körebe. Oyuna gerek yok, seviyorsan hadi dön eve. Yakışmıyor tavırlarım büyüdüğün yörene. Direkt dansı yapar piliç benzer tavuk dönere. Uçamam Pegasus'la, uçarım ben T H C. Odamda piliç ve kova dolu sanki K F C. Bulanık görüşüm gece boyu bebek V H C. Oynarım duygularınla, oynamam hiç P S P. Aldım her zaman masasından dar pantları, postacı değilim bebek. Sana zarf atmadım. Köşe başında ayakta skankları tartakladım. Arkadaşıyla teniste filenin kaltakları. Sonuçlarım negatif. Melis'in öğle yemeği ekmek ara ketamin. Hangisini istersin bebeğim, onu seç hadi. Kızın dizel çantası uyumlu saçı platin. Yalanlar aramızda döner, dumanlar havada. Kalitesi sürtükler kapalı çarşı Prada. Kızım soğuk dışarıya, adı değil Kanada. Baba rolü yaptım ona sanki Tamer Karada. dört yirmi bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. S U V para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum, hayaletim görene. dört yirmi bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. S U V para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum, hayaletim görene. Her zaman bakarım dolu tarafından bardan. Giremem içeri kumardan ya da kubardan. Kaldırıyorum dört sütü, hepsi bana fanlar. İkisini yerden, ikisini de bardan. Sevgi ister benden bebek, sanki ona kızılayım. Soba değilim bebeğim, sana neden ısınayım? Kuzeyinde parayı gösteren garip pusulayım. Köpek olsam bile gelip seni neden ısırayım? Ekip sanki amatam, şeffaf kaba işiyoruz. Kız beni seviyor çünkü onda dedi iş yız. Priz gibi davranıyor sürtük, bende fişi yok. Sakso çekmekten artık o sarışının dişi yok. dört yirmi bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. S U V para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum, hayaletim görene. Oynamak istiyormuş sırtık benimle körebe. Oyuna gerek yok, seviyorsan hadi dön eve. Yakışmıyor tavırlarım büyüdüğün yörene. Direkt dansı yapar piliç benzer tavuk dönere. Wow.
Amına koyayım ya.
Uyuşturucu bağımlısı genç kendini Efes Pilsen
Meyve suyu
Bonsai.
sanıyor.
sanıyor. Kendimi meyve suyu sandım.
Bonsai seni yenecek. <laughs>